Gayrimenkulün nabzını tuttuk canlı yayında, değil mi? Hemen Kurtuluş Bey'den bir yorum alalım. Az sonra geleceğiz tekrar sorulara ama şimdi e, bir borsanın olması için bir ürünün standartının olması gerekiyor, değil mi? Şimdi e, bu teknoloji de bize bir standardı oluşturuyor. Bunun için önemli bir pas veriyor. Gayrimenkul borsasına götürecek o hani sektör adına golü ve e, devinimi sağlayacak pası veriyor.
Evet.
Nasıl okuyalım bu gelişimi, bu teknolojiyi?
Şimdi bir kere ilk kez gayrimenkul borsasının ekranlarını gördük, sunumlarını gördük ve bize şunu söyledi. Değeri etkileyen teknik faktörleri de bize tak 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 Şevki Bey dizdi önümüze. Yani aslında söylediğiniz gibi gayrimenkulün check-up'ını yaptı, bir M R'ını çekti ve onu gayrimenkulü menkulleştirdi bizim için. Dedi ki bu yaşayan bir organizasyon bu gayrimenkul. Bakın şu an Havamanya alanı ama biliyorsunuz Atatürk Havalimanı iptal olduğu zaman Havamanya kalkacak. Yani bu gayrimenkul yaşıyor. Dolayısıyla her gün takip edilmesi gereken datalara haiz. Şevki Bey de bize ona tak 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 sundu. Dolayısıyla gayrimenkul borsasının yapması gereken ilk şeyi söyledi bize. Malımızı, mülkümüzü takip etme yeteneğine kavuşmamız lazım ki standartlaşalım. Bunu da çok güzel bize anlattığını düşünüyorum.
Evet, canlı yayında gördük.
Evet.
O zaman bir
Evet.